Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Müzik dünyasının çok acı kaybı, herkesin, milyonların sevdiği ünlü sanatçımız maalesef hayatını kaybetti. Bizler de kanalımız olarak Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyorum. Türkiye'nin çok sevdiği isimlerden biri Türk Halk Müziği sanatçısı Banu Kırbağ maalesef hayatını kaybetti. Usta sanatçının vefat haberi sevenlerini ve sanat camiasını yasa boğdu. Ölsem de bir, kalsam da bir unutulur şarkılarıyla hafızalara kazınan Türk Halk Müziği sanatçısı Banu Kırbağ 74 yaşında hayatını kaybetti. Acı haberi duyuran Demirağ paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Gençlik yıllarımın can arkadaşı, meslektaşım, eski eltim, dostum, Banucuğum veda etmiş bu aleme. Ruhu ışıklarda olsun, başka boyutlarda sevdikleriyle buluşsun. Seni çok sevdik, unutulmaz şarkılarınla unutulmayacaksın dedi. Ve Banu Kırbağ müzik kariyerine 1969 yılında okul orkestrasında amatör olarak solistlik yaparak başladı. İstanbul Belediye Konservatuvarı'nda eğitim aldıktan sonra profesyonel müzik hayatına adım attı. 1972 yılında kardeşiyle birlikte kurduğu grupta 4 adet 45'lik ve bir albüm çıkardıktan sonra solo kariyerine yöneldi. 1978 onun için önemli bir yıl oldu. Ölsem de bir, Kalsam da bir ve Unutulur adlı eserleriyle büyük başarılar elde etti. Daha sonra yoğun bir şekilde beste çalışmalarına yöneldi. 1984 yılında şairlerin eserlerine yaptığı bestelerle dikkat çekti. Özellikle ilk Türk kadın aranjör unvanını kazanarak müziğe yeni bir boyut kazandırdı. 1987 yılında gerçekleştirilen Kuşadası Altın Güvercin Müzik Yarışması'nda kendi bestelediği Bir Bahar Aşkısın parçasıyla önemli bir başarı elde etti ve Türk pop müziğinde ilk kadın orkestra şefi unvanını aldı. 1991 yılında TRT tarafından Zerrin Özer'in seslendirdiği Bırak Ellerimi ile yılın en iyi bestesi ödülünü kazandı. Müzik kariyeri boyunca birçok önemli parçaya imza atan Kırbağ, ürettiği 15 albümle müziğe damga vurdu. 2000 yılında Ankara Büyükşehir Kent Orkestrası'nda solist olarak müzik hayatına devam etti. Bizler de kanalımız olarak ünlü sanatçımız Banu Kırbağ'ya gerçekten içimiz acıyor ve Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevenlerine, yakınlarına ve sanat camiasına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.